Bu çocuk var ya, adı Kai ve Kai'nin başı büyük bir belada. O kaçırıldı. Kaçıranlar da deli gibi fidye istiyorlar. Kai 17 yaşında. Çin'den Amerika Utah lise değişim öğrencisi olarak gelmiş. Bir gün gizemli bir hesaptan bir mesaj alıyor. Mesajı atan kişiye biz Gölge diyelim. Gölge Kai'ye diyor ki ailen Çin'de bulur, onlara zarar veririm, bana para göndermelisin. Kai panik oluyor çünkü çocuğun parası yok. Ne bulursa gönderiyor. Sonra ailesini arayıp uyarmak istiyor ama Gölge birine söylersen ailenin sonu kötü olur diye tehdit ediyor. Peki Kai ne yapıyor? Susuyor tabii ki. Birkaç gün geçiyor. Gölge tekrar yazıyor. Tekrar para istiyor. Kai tekrar para buluyor, gönderiyor. Bu döngü böyle haftalarca sürüyor. Tehdit para, tehdit para, tehdit para. En sonunda Kai'nin cebinde 5 kuruş kalmıyor. Gölge bir gün yine mesaj atıyor. Para yolla diyor. Kai de diyor ki kalmadı, hepsini sen aldın. Bu sırada Çin'deki ailesi de olaydan bir haber. Ama banka hareketlerini görüyorlar ve bu çocuk Utah'ta niye bu kadar para harcıyor diye şüphelenmeye başlıyorlar. Derken bir gün Kai ortadan kayboluyor. Okula gitmiyor, evde yok, hiçbir yerde yok. Aynı anda Gölge Çin'deki aileye bir fotoğraf yolluyor. Kai dağ başında esir gibi tek başına bağlanmış şekilde duruyor. Ve diyor ki fidye yollayın yoksa çocuğunuzun başına bir iş gelir. Aile panikliyor tabii. Yaklaşık 80 bin dolar para yolluyorlar. Ama bir yandan da Utah'taki değişim öğrencisi sorumlusunu arıyorlar. Sorumlu da hemen Kai'nin okulunu arıyor. Okul polisi çağırıyor. Polis Kai'nin kaldığı evi kontrol ediyor ve en sonunda onu bulamayınca FBI'ye haber veriyorlar. FBI olayı görünce diyor ki tamam, biz bu olayı biliyoruz. Kai'nin telefonunu takip ediyorlar ve dağlık bir alandan sinyal alıyorlar. Ekipler dronlarla, arama timleriyle günlerce dağı tarıyor ve sonunda bir çadır. Çadırın içine giriyorlar. Kai orada tir tir titriyor. Yanında sadece biraz su, biraz yiyecek, uyku tulumu ve iki tane telefon var. Ama kimse yok. Ne gölge var ne başkası. Meğersem olay şöyleymiş. Gölge Kai'yi ikna etmiş. Dağa çık, kaçırılmış gibi fotoğraf çek, ailenden korkutup para alacağım. FBI buna siber kaçırılma olayı diyor. Yepyeni bir dolandırıcılık yöntemi. Gölge kimdi bilmiyoruz ama büyük ihtimalle bir ekipti, yani tek kişi değildi. Ve olay boyunca muhtemelen hiç ABD'de olmadılar. Yani büyük ihtimalle Amerika dışındalardı. Zaten IP'leri de Çin adresi olarak görünüyor. Kai'ye ne oldu peki? Kai şu an tekrar ailesinin yanında, Çin'de. Gölge ise hala bulunamadı. Teknoloji nimet mi yoksa başa bela mı? Yorumlara fikrini yaz.